Merhaba dostlarım. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay ısı sensörü arıza belirtileri ve ısı sensörünün nasıl arızasının nasıl anlaşılabileceği ile alakalı bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Onun dışında ısı sensörü ile hararet sensörü arasındaki farkı nasıl anlayabilirsiniz? Yani bu ısı müşürü ile hararet müşürünü nasıl ayırt edebilirsiniz? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak ısı sensörünü yani ısı müşürünü tanımaya çalışalım. Şimdi yerini göstereyim size. Bu neredeyse bütün araçlarda aynıdır arkadaşlar. Hararet müşürü ile ısı müşürü farklı olan araçlarda neredeyse hepsinde yeri aynıdır. Yeri termostata bağlıdır. Bakın radyatör üst hortumunu takip ediyorsunuz. Karşınıza çıkan parça termostat. Termostatın hemen arkasına geliyorsunuz. Bakın. Bakın 3 fişli, bak yeşil. Hani 3 fişli bir kablo var. Kimi araçlarda 2, kimi araçlarda 3 fişli. Şu kablo, yani şunun ucundaki müşür, bakın şu ısı müşürüdür. Motor sıcaklık müşürüdür, ısı müşürüdür. İkisi olarak da bilinmektedir. Şimdi bu müşür ne işe yarar? İlk önce onu söyleyeyim sizlere. Bu müşür motorun sıcaklığını ECU'ya, yani motor kontrol ünitesine bildirir. Şimdi hararet müşürü ile arasındaki fark budur. Bu parça motorun çalışmasını direkt olarak etkiler çünkü ısıyı motora verir. Motor da ona göre enjeksiyonunu ayarlar. Ama hararet müşüründe mesela hararet müşürü sadece hararetin gösterilmesini sağlar. Motorun çalışmasına direkt olarak bir etkisi yoktur. Şimdi şöyle diyenler olacak. Daha önce bu konuyla alakalı söyleyenler oldu. Onlar söylemeden ben söyleyeyim. Şimdi bu bahsettiğim olay hararet müşürü ile ısı müşürü farklı olan araçlarda. Bunlarda hararet müşürü sadece harareti gösterir ama ısı müşürü motor sıcaklığını ECU'ya, motor kontrol ünitesine bildirir. Yani araç beynine, araç beyni ona göre enjeksiyonunu ayarlar. Şimdi bunların ikisinin aynı olduğu araçlar da var. Şimdi yeni nesil araçlarda bunların ikisi aynı. Hararet müşürü, ısı müşürü yok. Motor sıcaklık sensörü var. O hem hararet müşürüdür, hem ısı müşürüdür, hem de fan müşürüdür. Hepsi aynı. Beyinli oluyor bunlar. Beyinli olduğu için hepsi aynıdır ve arızalandığında hepsi birden sıkıntıya düşer. Ama bu bahsettiğim araçlarda gördüğünüz gibi ısı müşürü orada, hararet müşürü bakın kırmızı kafalı, hararet müşürü burada. Şimdi hangisi hararet müşürü, hangisi ısı müşürü anlamak nasıl olacak? Arkadaşlar hararet müşürü tek kabloludur. Bakın tek kablo, ucundan bir tane kablo çıkar gider. Ama ısı müşürü yani ısı sensörü 2 ya da 3 fişlidir. Bakın 2-3 fişli. Kimilerinde 2, kimilerinde 3 fişlidir. Hararet müşürü tek fişlidir. Bunu buradan anlayabilirsiniz. Isı sensörü yani ısı müşürü termostatın arkasında yer alır.
Hararet müşürü yeri değişebilmektedir ama genelde motor bloğunda yer almaktadır. Yani hararet müşürü ile ısı müşürünü bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu ısı müşürünün arıza belirtilerine, yani arızasının nasıl anlaşılabileceğine. Şimdi buna geçmeden önce bu videoyu niye paylaştığımı söyleyeyim sizlere. Zaten bunu anlatırken de nasıl bir arıza belirtisi ortaya çıkacağını anlayacaksınız. Şimdi dün bir arkadaşım aradı. Yani konuştuk, bir aracında bir arıza varmış. Tanımadığım bir arkadaştı. Tanıştık, konuştuk, neyse. Aracında motor soğukken hiçbir problem yok. Ama motor ısındı mı performans dip yapıyor, stop ediyor gibi sorunlar yaşıyor. Yani araç soğukken normal, ısınınca sıkıntıya düşüyor. Yani ben bu arkadaşa aracın ısı müşürünün arızalı olabileceğini söyledim. Sonrasında dönüş sağlamadı ya da sağladıysa da ben telefonu açamamış da olabilirim. Tam emin değilim. Ama umarım çözülmüştür sorunu. Yani buradan anlayacağınız, aracınız soğuk, aracınızda çalışıyor, hiçbir problem yok. Ama araç ısınınca, belli bir dereceye gelince ya stop ediyor, ya performansı düşüyor, ya rolantide duramıyor, rolanti dalgalanmaları had safhaya geliyor gibi durumlar yaşanıyorsa aracınızın ısı müşürü, yani ısı sensörü arızalı olabilir. Onun dışında tam tersi de olabilir. Aracınız soğukken sorunludur, problemlidir, stop ediyordur, rolanti dalgalanmaları yapıyordur, performansı çok ciddi anlamda düşüyordur ama araç ısınınca normale dönüyordur. Bu tarz durumda da ısı sensörü arızalı olabilir. Neden öyle diyoruz? Şimdi onu da anlatayım sizlere. Şimdi ısı sensörünün amacı motor sıcaklığını araç beynine iletmek. Beyin de bu sıcaklığa göre motor enjeksiyonunu, yakıt miktarını ve hava miktarını ayarlayacak. Şimdi sizin ısı sensörünüz arızalıysa, şimdi aracınızın motor sıcaklığı 90 derece ama ısı sensörü bunu araç beynine 40 derece olarak iletiyor. Ne oldu? Araç beyni de 40 derece sıcaklığa göre enjeksiyonunu ayarlıyor. Haliyle ne oluyor? Şimdi araç soğukken daha fazla yakıt göndermesi lazım. Ama araç normalde sıcak ama daha fazla yakıt geldi mi aracın boğuluyor ve performansı düşüyor ya da stop ediyor ya da çalışmıyor gibi durumlar oluyor. Aynı şekilde tam tersinde de araç soğukken <clears throat> daha fazla yakıt gelmesi lazım. Ama ısı sensörü motor sıcaklığını yüksek gösteriyor. Az yakıt geliyor. Az yakıt gelince de araç stop ediyor ya da performans sorunları yaşanıyor. Yani anlayacağınız, aracınızda sıcaklıkla ilgili sorunlar varsa, yani soğukken normal, sıcakken sıkıntılı ya da sıcakken normal, soğukken sıkıntılı gibi durumlar varsa aracınızın ısı müşürü arızalı olabilir. Şimdi bu ısı müşürünü direkt olarak değiştirin demiyorum. Çünkü bunun da şeyleri var. Anlama yolları var. Nasıl? Şimdi onları anlatayım sizlere. Şimdi az önce bahsettiğim arıza belirtileri varsa yüksek ihtimal sebebi ısı müşürüdür. Ama direkt olarak değişmeli miyiz? Hayır, değişmemeliyiz. İlk önce nasıl yapacağız?
Ya aynı araçtan birinde daha varsa değiştirip denenebilir. Bu bilindik en basit yöntemdir. En güvenilir olanlardan biridir diyebilirim. Şimdi bir diğer husus aracı OBD cihaza bağlamak. Şimdi aracınızı arıza tespit cihazına bağladınız. Orada ısı sensörü arızası varsa büyük ihtimal çıkacaktır. Çıkmadığını varsayıyoruz. O zaman ne yapacaksınız? O OBD cihaza bağlandığınızda motorun gerçek zamanlı verilerini görürsünüz. Aracınızın hararetine bakın. Aracınızın harareti varsayıyorum 70 derecede. Siz bu ısı sensörünü gerçek zamanlı verilere bakın. Hiç alakasız, mesela 30 derece gösteriyor veya 100 derece gösteriyor. Baktınız, eğer ki böyle tutarsızlık varsa, arıza kodu yoksa bile bu arızalı olduğunu gösterir. Çünkü siz OBD cihazı ile bağlandığınız zaman araç beynine, araç beynindeki verilerin doğru olması gerekir. Yani ısı sensörü ile hararetin eşdeğer olup orada ona göre yansıması gerekir. Eğer ki yansımıyorsa dediğim gibi bu parçanın arızalı olabileceğine işarettir. Böyle bir durum yaşanıyorsa değiştirilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Şeyi değiştirdiğinizde sorununuz büyük ihtimalle çözülecektir. Şimdi ısı sensörü ve hararet sensörü ile alakalı sizlere aktaracaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Lütfen kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Esen kalın. Allah'a emanet olun.